Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, yerli otomobil üretimi için Bursa Gemlik'te tahsis edilen arazide inşaata başlama tarihinin on sekiz Temmuz olarak belirlendiğini açıkladı. Bakan Varank, Twitter hesabından Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu, TOGG, inşaata başlama törenine ilişkin paylaşımda bulundu. Paylaşımında, fabrikanın temelinin atılacağı alana ilişkin fotoğrafa da yer veren Varank, on sekiz Temmuz iki bin yirmi, on yedi otuz, Gemlik, Bursa notunu düştü. Türkiye'nin otomobilinin üretileceği TOGG Mühendislik, Tasarım ve Üretim Tesisleri inşaatına başlama töreni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilecek. Törende, yeni tip koronavirüs, Covid on dokuz, tedbirleri kapsamında sınırlı sayıda konuk hazır bulunacak. Temelin atılmasının ardından TOGG, yerli otomobil üretimi için Gemlik'te tahsis edilen arazide inşaata başlayacak.